Valide Sultan geldi.
Biz geldik.
Hoş geldiniz Menkıbe Hanım.
Hoş bulduk kızım.
Nasılsınız?
Eyvallah, nasıl olalım işte. Sizin mürüvvetiniz için bizim haytayla uğraşıp duruyoruz.
Boşuna uğraşmayın. Her iş olacağına varır. Zaten ülke nüfusunun yüzde yetmiş sekiz virgül dokuzu onun bunun zorlamasıyla evli olduğu için mutsuz yaşıyor. Şahsen ben geriye kalan yüzde yirmi bir nokta bir gibi evlilik yapmayı isterim.
Reyhan, sen iyi misin?
Evet, iyiyim.
Sen bayağı şey olmuşsun.
Ne olmuşum?
Şey, yani çok değişmişsin de.
Öyle mi? E baktım öyle olmuyor. Değişiverdim ben de.
Ay, ay, ben gidip bir elimi yüzümü yıkayayım. Ay sıcaktan kayısı kurusu gibi kupkuru oldum vallahi. Öf.
Merhaba Menkıbe Hanım teyze.
Merhaba, merhaba çocuğum.
Merhaba anne, hoş geldin. Nasılsın?
Ay merhaba benim minik kuşum.
Aa, Müfit Bey siz burada mıydınız? Hay Allah, ben de evdesinizdir diye yanlışlıkla yarım saat zilinize basıp durdum.
Boş ver, önemli değil. Önemli olan Reyhan Hanım'ın zilime basması. E, sahi zilime basmak ister miydiniz Reyhan Hanım?
Aa, aptal mısınız siz kuzum? Niye sizin zilinize basayım?
Senin zilime basman için neler vermezdim Reyhan. İstersen zilimin sesini duygulu kanarya sesinden, hatta sonbahar rüzgarlarında uçuşan e, yaprakların sesinden bile yaptırabilirim Reyhan. İnan.
Aa, çok alemsiniz Müfit Bey.
Ay Allah'ım Allah'ım. Şunlara bakın hele. Mart kedileri gibi aynı. Özellikle de Müfit Bey. Nankör bir kediymiş meğer.
Sevgili görümcem, seni pek sinirli gördüm. Bu durum hiç hoşuna gitmedi galiba.
E, bale işini ne yaptın Reyhancığım? Hani mahkemede yaşını on beş yaş küçültüp baleye başlayacaktın ya.
Söylediği şey İstanbul Folklor ekibinin kurulması kadar saçma. Benimle daha mantıklı konularda konuşmanı isterim.
Aldın mı cevabını?
Hadi Firdevs, biz de gidelim artık.
Ukala dümbeleyi dinlemekten başım ağrıdı zaten. E siz kalkmıyor musunuz Müfit Bey?
Ben Reyhan Hanım'dan yemek sözü almadan kalkmayı düşünmüyorum Firdevs Hanım.
Hı, çok iyi.
Hadi hoşça kal minik kuşum.
Güle güle anne, kusura bakma gelemiyorum, üstümü değiştiriyorum.
Tamam tamam.
Evet, ben geldim, buradayım. Hadi, tipsiz budur. Hadi çıkalım, hadi, hadi.
Aa, ne olmuş buna ya? Bu ne hal Mazhar?
Ne hal? Hangi hal?
Meyve sebze hali değil herhalde. <laughs> bu, bu halin nedir oğlum?
Aa, aa, aa!
Vah canım. Pantolonsuz kovboyum benim.
Aa, Ruhsar, ne işin var senin burada?
Pantolonu giymeyi unuttuğun gibi burasının benim evim olduğunu da unuttun galiba.
Haklısın, kafa kalmadı ki. Senin de buraya gelirken acelen vardı galiba. Masa örtüsünü beline bağlayıp çıkmışsın. Bana bak, öbür tarafta da böyle yarı çıplak dolaşıyorsun ha?
Aman!
Evet Reyhan Hanım. Artık şu akşam yemeği teklifimi kabul edin de sevindirin beni.
<laughs> Nasıl cevap vereceğimi bilemiyorum Müfit Bey.
Ee, bakın eğer benimle akşam yemeğine çıkarsanız şu mağara kılıklı adam yerine yakışıklı bir kobra ile beraber olacaksınız.
<laughs> Çok hoşsunuz Müfit Bey. Ama yemekten sonra piyanist Fazıl Say'ın konserine gideceğiz, tamam?
Ha, cep telefonu. Ha, hadi çıkalım. <laughs> Bye Mazhar.
Ne oldu, bir şey canım mı sıkıldı kocacığım?
Müfit'e bak ya. Bir de kırk yıllık kankam olacak. Kobraymış. Bodur solucan. Reyhan'a resmen asılıyor.
E asılırsa asılsın canım, sana ne?
Ya tabii ki bana ne de kız biraz salak ya. Müfit'in ondan faydalanmasından korkuyorum.
Korkma canım, Reyhan artık ne yapıp ne yapmayacağını herkesten daha iyi biliyor. Biraz da sen neler yapman gerektiğini hatırlasan nasıl olur hayatım?
Aa evet evet haklısın ruhum.
İnanılır gibi değil vallahi. yirmi beş senenin müzmin aptalı bir anda değişiverdi.
Yani vallahi şaşırmadım desem yalan olur. Kaniş cinsi köpek balıkları acaba insanı ısırır mı diye sorabilen bir kişinin bu kadar değişeceğini doğrusu hiç ummazdım.
Hı, değiştiği yetmiyormuş gibi bir de Müfit Bey'e kur yapıyordu. Hasba ne olacak?
Ha üstüme iyilik sağlık. Eğer öyleyse o Reyhan'ın öyle bir yuvasını yaparım ki kafasına vura vura eskisinden bin beter aptal yaparım alimallah.
Ay anne, beni bu kadar düşündüğünü hiç bilmezdim. Vallahi çok duygulandım.
Hadi canım sen de, seni ne düşüneceğim? Ben Mazhar'ı düşünüyorum. Yalnız şunu bil ki Mazhar evlenmeden sen dünya evine falan giremezsin. Bunu kafana sok, anladın mı? Salak.
Çaylar geldi. Ne haber kanka? Nasıl gidiyor?
İyi.
He? Yemeği yediniz ha?
Hı hı. Yedik.
Size gidi size.
Hı. Bizi gidi bizi.
Peki e, yemekten sonra bir şey olmadı mı ha? Yani yemeğin üstüne kahve gibi bir şey içmediniz mi?
Ya kanka be, sen bu kızla niçin bu kadar çok ilgileniyorsun?
Ben mi ilgileniyormuşum? <laughs> Daha neler? Ben onunla değil oğlum. Seninle ilgilendiğim için soruyorum.
O halde lütfen beni düşünme artık. Oldu mu?
Bana bak Müfit. O kızdan uzak duracaksın.
Yok ya. <laughs> Sen bana karışamazsın. Hatta ona da karışamazsın. Çünkü biz Reyhan'la birbirimizi çok seviyoruz. E sana da bu durumda bal yemek düşer. Bilmem anlatabildim mi?
İkiniz de hata yapıyorsunuz. Yol yakınken dönün.
Bak kanka, saçmaladığının farkında mısın? Yani bu ülkede demokrasi olmasa da reşit olmuş insanların birbiriyle çıkma, beraber olma özgürlükleri var. Tamam mı?
Bence Müfit haklı Mazhar.
Bence de.
Bence de.
Eee! Hey! Karışmayın be! Allah Allah! Bu tamamen ikinizin arasında bir şey. Hadi hepiniz işinize bakın. Ben de. Hu! Hı. Arkadaşımın aşkısın.
Bak Reyhancığım, sen de biliyorsun ki e, seni çok severim. Ama Müfit Bey olan yakınlaşmanı hiç doğru bulmuyorum.
Doğru bulmadığın başka neler var? Listesini ver de hayatımı ona göre düzenleyeyim canım.
Ama Reyhancığım, senin birlikte olman gereken kişi Müfit Bey değil ki, abim Mazhar'dır. Hem sen de biliyorsun ki Müfit Bey abimin en yakın arkadaşı. Üstüne üstlük duyduğuma göre dün birlikte gece yemeğine de gitmişsiniz.
Akşam yemeğine gittik. Gece yemeği diye bir yemek çeşidi yoktur. Müfit konusunda da elimden bir şey gelmez.
Evet Firdevs Hanım, şekilde de görüldüğü gibi Müfitçiğim bir kuş gibi uçup gitmek üzere.
Müfit hayat dolu, cıvıl cıvıl bir insan. Ondan hoşlanmaya başlıyorum galiba.
Aa, sen, sen ne biçim kızsın be? Benim Müfit Bey olan zaafımı bildiğin halde niye böyle davranıyorsun?
Ne yapayım Firdevs'cim, elimde değil. Hayat felsefem şu. Karşılıksız aşk yaşamaktansa sana karşı ilgi gösterene sen de yeşil ışık yak. Hayat kısa, değmez bir safa.
İşte bu kadar.
Seni bir türlü anlayamıyorum Reyhancığım. Değiştin sen, hem de yani çok değiştin.
Ee, Reyhan gözünü açtı.
Sana tavsiyem her şeyi bu kadar kafana takma. Bol bol kitap oku. Panellere, sergilere, resitallere git. Çok faydasını görürsün.
Ne? Ha?
Biraz olsun okusaydın ne demek istediğimi anlardın. Filozof Aristo'nun dediği gibi okumuşların cahillere olan üstünlüğü, dirinin ölüye üstünlüğü kadar üstündür.
Aa, şimdi olmadı ama. Bir bana bakalım bir de sana Reyhan. Söyle bakalım hangimiz üstünüz?
E ben okuyorum ama.
Okuyorsun ama hariçten gazel okuyorsun Firdevs.
Ne diyorsun sen be?
Bu cahil ve bakımsız halinle Tutsi kabilelerinde, Alaska'nın yukarı buzul köylerinde, Amazon nehrinin kıyılarında yaşayan Civaroların köylerinde veya Afrika'nın göbeğindeki Pigme köylerinde seni bile kabul edecek erkekler bulunur, merak etme. Hadi hoşça kal. Bye.
Oralara kadar gitmene gerek yok salak görümcem. Reyhan'ın bahsettiği damat adaylarını ayağına kadar getirebilirim.
Düşündüm de bugün Reyhan'la yemeğe çıksam hiç fena olmayacak.
Senin Reyhan'la yemeğe çıkabilmen için üç fırın ekmek yemen lazım canım.
<laughs> Reyhan'ın bodurlardan hoşlandığını hiç sanmıyorum. Bodurluk para etseydi yedi cücelerden biri Pamuk Prensesi götürürdü.
Bu dışarıdan görünen kısmım canım. Bir de görünmeyen kısmım var. <laughs> Ama o kısmım seni değil Reyhan'ı ilgilendiriyor.
Şunlara bakın ya. Sulu Kule kadınlarını geçtiler vallahi. Üstelik bir zamanların salak ama gururlu kızı için birbirlerini yiyorlar.
Hmm, Neyse canım, car car konuşmaktansa Reyhancığımı yemeğe davet edeyim bari ben.
Hayır, buna izin vermiyorum.
Yok ya, senden izin isteyen mi oldu? Salak herif.
Bana bak, kanka manka dinlemem, kötü yaparım ha.
Ulan ben seni kötü yaparım, bakla kafalı. Bodur lan he?
Aa, deli misiniz siz ya?
Beyler ayıp oluyor ama.
Arkadaşlar nerede takım ruhumuz? Nerede birlik beraberliğimiz? Hı? Haklısın Suat.
Haklısın Suat.
Alo Reyhan, heh, ben Mazhar canım. Akşam seni yemeğe davet etmek için aramıştım. Ya demek kabul ediyorsun ha? E, tabii kabul etmen çok normal. E, başkalarını bilmem ama beni çok mutlu ettin Reyhancığım. Hadi görüşürüz, bye. Bu devirde kimse sultan değil, bezirgen değil, hükümdar değil. Bu kadar da güvenme Allah'ın boduru kendine. Kimse şah değil, padişah değil. <laughs> Vay be, o salak bodur bir kere aynaya baksa benim karşımda hiçbir şansı olmadığını hemen anlayacak. Üstelik Reyhan bana aşık. Beni seviyor. Beni kıskandırmak için o bodura yanaşmıyorsa Dünya Kupası'nda gol kaçırmış Ronaldo'dan beter olayım be.
Hayatımın biricik fanisi. Ne oluyor, ne hazırlığı bu böyle?
Aa, Ruhsar, bir iş yemeği vardı da önemsiz yani.
Sıradan bir yemek yani ha?
Ee, evet. Ah şimdi seninle şöyle ama baş başa bir yemek yemek vardı ya ama.
Olmaz kocacığım, önce iş.
Aa, evet, dua edelim de herif romantik bir hıyar olsun.
Hadi o zaman. Geç kalma.
Canım benim, sağ ol. Evet.
Başarılar canım.
Oo, bu öpücüğü alıp da başarısız olmanın imkanı var mı? Hadi Ruhsar'cığım görüşürüz, görüşürüz. Hadi işte. Hadi, hadi canım, hadi güzelim. Allah'a ısmarladık.
Kocacığım, Mazhar ne oldu?
Duvara çarptım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El